Haim Erol Gerald'in. Bazıları dinleyenler Erol Gerald'in e, yani yabancı zannediyor. Aslında Türk Yahudisi, Türkiye'de yaşamış, e, İsrail'e gitmiş, gelmiş, tekrar gitmiş falan. Şimdi e, dedik ki bunların iddiaları var. İşte böyle böyle ikisi de diyor ki e, Mustafa Kemal işte dönme, Sabetay e, ve Yahudiler diyor işte şey kurdu, e, devlet kurdu. E, Erol Bey, Haim Erol, Haim Erol Gerald'in diyor ki üç, üç devlet kurdu diyor Yahudiler, Rusya, Türkiye, İsrail. E, Ilgaz Zorlu iki diyor. E, ve Ilgaz Zorlu tekrarlıyor işte diyor ki rezerv devlet diyor. Yani Türkiye için yedek kuruldu falan diyor, tamam mı? Şimdi kişiler konuşmuş, tamam mı? Şimdi diyecekler ki ya onlar konuşmuş olabilir. E, e, kitapla yazmışlar. E, bu arada kitapla yazmışlar. E, bir saniye. Şimdi arkadaşlar onların dışında tamam onları şey yaptık. Belki kabul etmeyebilirler. E şimdi e bir de kara kitabımız var arkadaşlar. Daha önce göstermiştim ben bunu. Tamam mı? Bakın kara kitabımız var. Hiç alakasız, onlarla ilgisi olmayan bir adamdan bahsediyorum. Tamam mı? The Secret Jews diyor arkadaşlar. Gizli Yahudiler diyor, tamam mı? Kitap şu. Gösterdim ben. Bunun videosunu yaptım ayrıntılı. Bir Yahudi mezarlığında yaptım. İzlersiniz. Ee, belki bunun arkasına şeyine korum ama tekrarlamakta fayda var. Joshing Prince dedik, tamam mı? Ee, ve e, kitabın yüz yirmi ikinci sayfasında arkadaşlar, yüz yirmi iki, yüz yirmi ikinci sayfasında e, Cavit Bey'den bahsediyor ve Mustafa Kemal'den bahsediyor arkadaşlar. Bilmiyorum görebiliyor musunuz burada, tamam mı? Burada e, ikisi de diyor, ikisi de diyor dönmeydi diyor arkadaşlar, tamam mı? Kitap bu. Bitti. He. Savcılar şey yaparsa ya, e, ne derler? <laughs> Sen mi hakaret ediyorsun atanıza diye savcılar şey yaparsa kitap burada arkadaşım. Hadi sıkıyorsa kitabı kitabı dava edin bakalım beş bin sekiz yüz on altıdan. Türkiye'de bu kitap yoktur herhalde. Hadi bakalım adamı dava edin, tamam mı? Yani yazanı, kitabı.